Bugün Türk müziğinin efsane ismi Şanlıurfalı merhum usta sanatçı Müslüm Gürses'in vefatının 12. yılı.
Bugün Türk müziğinin efsane ismi Şanlıurfalı Müslüm Gürses'in aramızdan ayrılışının yıl dönümünde onun anısını saygı ve özlemle anıyoruz. Şanlıurfa'daki Müslüm Gürses Müzesi onun hayatını ve müziğini daha yakından keşfetmek isteyen tüm ziyaretçilere kapılarını açıyor. Müslüm Baba hem Urfalı hem de tüm Türkiye'nin kalbinde yaşamaya devam ediyor.
Dünyamda bir bilsen seni, görünmez yazıyla yazdım kalbime. Solmadan gel artık aşkımın gülü.
2013 yılında aramızdan ayrılan Müslüm Baba bıraktığı derin izlerle hala hafızalardaki yerini koruyor. Şanlıurfa'da bulunan Müslüm Gürses Müzesi sanatçının mirasını yaşatmaya devam ediyor. Müslüm Baba'nın kişisel eşyaları, sahne kostümleri, plakları ve diğer hatıraları onu sevenlerle buluşuyor.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra da.
Müslüm Gürses Müzesi ziyaretçilerine sadece sanatçının müziğini değil, aynı zamanda onun yaşamına dair çok değerli anıları da sunuyor. Sanatçının doğduğu topraklarda açılan bu müze, onun kültürel mirasını yaşatmak ve unutulmadığını bir kez daha vurgulamak adına büyük bir anlam taşıyor. Müslüm Gürses'in unutulmaz şarkıları ve eşsiz yorumuyla Türk müziğine katıldığı değerler her yıl daha fazla insan tarafından takdir ediliyor. Şanlıurfa'da onun müziğiyle büyüyen nesiller Müslüm Baba'nın anısını yaşatmak için bu müzeyi ziyaret ediyor ve bir kez daha onun büyülü dünyasına adım atıyor. Bizler de Kanal Urfa Haber Merkezi olarak Şanlıurfalılara Müslüm Gürses dinleyip dinlemediklerini sorduk. Vatandaşlar onun şarkılarını hala dinlediklerini ve dinlerken eski günlere gidip duygulandıklarını dile getirdiler.
Dinliyor musunuz?
Ne demek, nasıl dinlemiyorum? Benim en sevdiğim insanlardan biri. Allah mekanını cennet etsin. Ha.
Ölümünün tam üzerinden 12 yıl geçti.
Vallahi benim yanımda da hala kalbimde yaşıyor. Ha, inanmıyorsan telefonumda komple dolu. Babasından görüşmüşüm. Yani babası bile geldi yanıma çay ocağına. Dedi ki Müslüm'ü Dinliyor musun dedim. Ne demek dinlemiyorum. Yor dizlerim, yorulmuş bedenim. Şaşırmışım kalmışım, ne yapayım kendime. İçkiler kar etmiyor, artık serhoş etmiyor. Tesellim gecelerdir, o da artık yetmiyor.
Dinliyorum, çok seviyorum.
Hangi parçasını daha çok seviyorsunuz?
Hepsini çok seviyorum.
Peki dinleyince ne hissediyorsunuz?
Ne bileyim, duygulanıyorum. Son yani başka oluyor, kederleniyorum.
Eskiye gidiyorsunuz değil mi?
<laughs> Benim bir kızım öldü. Ondan yani duyar duymaz hemen aklıma geliyor.